Merhaba sevgili anne adayları. Bugün doğum eyleminin başlama belirtileri nelerdir sorusunun cevabını öğreneceksiniz. Eğitim videosuna geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Gebeliğinizin son haftaları içinde doğumunuzun yakın bir zamanda başlayacağını gösteren belirtiler ortaya çıkmaktadır. Bu belirtilerle birlikte hastaneye başvurduğunuzda doğumunuzun hangi aşamada olduğu ortaya çıkacaktır. Bu belirtileri şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Hafifleme yani rahatlama. İlk doğumu olan gebeler için doğumdan birkaç hafta önce, daha önce doğum yapan gebeler için ise doğuma yakın bir zamanda bebek aşağıya doğru inerek doğum kanalına yerleşmeye başlar. Bu yerleşmeyle bebeğinizin solunum kasına yaptığı baskı ortadan kalkar. Bu nedenle soluk alıp verirken rahatlamaya başlarsınız ve kendinizi daha rahat hissedersiniz. Rahatlama ile birlikte bebek doğum kanalına doğru ilerlediği için bacak krampları, bacaklarda şişkinlik ve sık idrara çıkma gibi belirtiler yaşanabilmektedir. 2. Enerji artışı. Doğum eylemi başlamadan önce bedeninin doğum eylemine hazırlanması için epinefrin hormonu salgılanmaktadır. Bu hormon kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Bu enerjiyi doğumda bebeğinizi itmek için kullanacaksınız. Bu nedenle bu enerjiyi boşa harcamayarak korumanız yararlı olacaktır. 3. Doğum ağrıları. Doğumun başladığının bir göstergesi de düzenli, ritmik, şiddeti giderek artan rahim kasılmalarıdır. Rahim kasılmalarının sıklığı, şiddeti ve süresi doğumun başlangıcından itibaren giderek artacaktır. Bu kasılmalar yalancı doğum kasılmaları ile karıştırılmamalıdır. Gerçek doğum kasılmaları düzenli aralıklarla gelir, yalancı kasılmalar düzensizdir. Doğum kasılmalarının aralarındaki süre gittikçe azalır, yalancı kasılma araları değişmez. Doğum kasılmalarında süre ve şiddet giderek artar, yalancı kasılmaların süre ve şiddetinde değişiklik olmaz. Doğum kasılmalarında ağrı belden aşağı karına doğru yayılır, yalancı kasılmalarda ağrı genellikle karındadır. Doğum ağrısı yürürken artar, yalancı kasılmalarda yürüme ağrının şiddetini etkilemez. Doğum kasılmalarında rahim ağzındaki açıklık düzenli olarak artar, yalancı kasılmalarda rahim ağzında bir değişiklik olmaz. Doğum kasılmalarında ağrı kesicilere rağmen ağrı devam eder, yalancı kasılmalarda ağrı kesicilerle ağrı kontrol altına alınabilir. Bu farklara göre gerçekten mi doğum geliyor yoksa yalancı kasılmalar mı olduğunu öğrenebilirsiniz. 4. Rahim ağzındaki değişiklikler. Rahimdeki kasılmalar ve bebeğinizin doğum kanalına giren kısmının yaptığı baskı ile birlikte rahim ağzınız incelir ve açılmaya başlar. Rahim ağzı 1 santimden 10 santime kadar açılır. Normal doğumun gerçekleştirebilmesi için rahim ağzının 10 santimetreye kadar açılması gerekir.
Bu açılma ebe veya kadın doğum uzmanı tarafından vajinal muayene yapılarak belirlenir. 5. Amniyon kesenin açılması, yani suyunuzun gelmesi. Amniyon su kesesi bebeğinizi koruyan ve rahim içerisinde çevreleyen bir zardır ve içerisinde amniyon sıvısı bulunmaktadır. Amniyon kesesi normalde doğumun sonlarına doğru kendiliğinden açılır. Fakat doğumun başlarında da açılabildiği görülmektedir. Eğer erken doğum eylemi söz konusu değilse amniyon kesesi açıldıktan 12 ila 24 saat içinde doğumun gerçekleşmesi beklenir. Amniyon kesesi küçük bir noktadan ve yüksek bir yerden açıldıysa suyunuz sızıntı şeklinde gelebilir ve idrar kaçırdığınızı düşünebilirsiniz. Alt bölgeden ve geniş bir şekilde açıldıysa suyunuz fazla miktarda gelebilir. Bu nedenle suyunuzun geldiğinden şüpheleniyorsanız direkt olarak hastaneye başvurmalısınız. 6. Rahim ağzındaki tıkacın atılması. Gebelik sürecinde rahim ağzında mukoz bir tıkaç oluşur ve buna nişan denir. Doğum eyleminin başında rahim ağzı incelip açıldıkça oluşan bu rahim ağzı tıkacı dışarıya atılır. Bu tıkaç hafif pembemsi renkte olabilir ve çok hafif bir kanama ile görünebilir. Doğum öncesinde nelerle karşılaşabileceğinizi öğrendiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala şuradan abone olmayı unutmayın lütfen. İlginiz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki görüşmemize dek sevgiyle kalın.